Geleneksel şerbetli tatlıların o karşı konulmaz cazibesiyle sağlıklı yaşam dengesini buluşturmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, alternatif önerileri ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda şerbetin hafif dokunuşuyla yumuşacık bir pandispanyayı, labne peynirinin eşlik ettiği ipeksi bir kremayla buluşturuyoruz. Bu özel tatlıya ilk adımı, pandispanyamızın kalbi olan yumurta ve şekeri çırparak atıyoruz. Yaklaşık yarım su bardağından bir parmak fazla toz şekeri ve 4 adet yumurtayı çırpma kabında birleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, karışımın köpük köpük olup adeta buz kıvamına gelmesi. Bu pandispanyamızın hava almasını sağlayacak ve ona eşsiz bir hafiflik katacak. Bu çırpma işlemi, yumurtanın içindeki proteinlerin denatüre olarak hava kabarcıklarını hapsetmesini ve hacim kazanmasını sağlar, tıpkı beze yapımındaki gibi. Rengi açılıp hacmi 2 katına çıkan karışıma, yarım su bardağı sütü ve 1,5 su bardağı elenmiş unu ilave ediyoruz. Elenmiş un kullanmak, topaklanmayı önler ve pandispanyanın dokusunu daha pürüzsüz yapar. Son olarak birer paket vanilya ve kabartma tozunu ekleyip, unun etrafa sıçramaması için önce düşük devirde karıştırıp ardından homojen bir kıvam alana dek çırpıyoruz. Bu pandispanya harcı o kadar güzel ki, sanki kendi başına bir şaheser. Hazırladığımız bu harcı, 24 santimlik kelepçeli kalıbın tabanına serdiğimiz yağlı kağıdın üzerine döküyoruz. Kalıbın kenarlarını özellikle yağlamıyoruz ki, kekimiz kenarlara tutunarak daha düzgün kabarsın. Harcı döktükten sonra kalıbı birkaç kez tezgaha vurarak içindeki hava kabarcıklarını çıkarıyoruz. Ardından 160 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında, üzeri hafifçe pembeleşene kadar pişiriyoruz. Çok fazla kızarmasına izin vermeyin, kürdan testiyle içini kontrol edip fırından alabilirsiniz. Pandispanyamız fırında pişerken, biz de tatlımızın lezzetini katlayacak şerbetini hazırlıyoruz. Tencereye 2,5 su bardağı su ve 2 su bardağı toz şekeri alıp karıştırıyoruz. Ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyoruz ve kaynamaya başladıktan tam 5 dakika sonra ocaktan alıp ılımaya bırakıyoruz. Şerbetin sıcaklığı, kekin şerbeti eşit bir şekilde çekmesi için kritik bir öneme sahip. Genellikle kek sıcak, şerbet ılık veya tam tersi olmalı ki tatlı hamurlaşmasın. Sıra geldi tatlımızın lezzetine lezzet katacak kremasına. Bir çırpma kabına 150 gram labne peyniri, bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü alıp katılaşana kadar çırpıyoruz. Bu krema gerçekten muazzam bir lezzete sahip ve birçok pastanıza, tatlınıza çok yakışacaktır. Süt yerine bir paket sıvı krema da kullanabilirsiniz. Bu kremayı daha zengin ve yoğun yapacaktır. Hazır olan kremamızı buzdolabına kaldırıp dinlenmeye bırakıyoruz. Fırından çıkan pandispanyamızı kelepçeli kalıptan ayırıp dikkatlice ortadan ikiye bölüyoruz.
Alt tabanı servis tabağına alıp üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıyoruz. Ve ılınmış şerbetin yarısını kaşık yardımıyla pandispanyamızın üzerine gezdirerek yediriyoruz. Kalan şerbeti de diğer kek parçasına yedirdikten sonra, şerbetlenmiş alt tabanı tekrar kelepçeli çemberin içine yerleştirip üzerine buzdolabında dinlenen kremayı yayıyoruz. Son olarak, şerbetlenmiş üst kek parçasını pizza dilimi gibi keserek kremalı tabanın üzerine yerleştiriyoruz. Pastamızın tüm yapım aşamaları tamamlandı. Şimdi buzdolabına kaldırarak en az 3 ila 4 saat, mümkünse bir gece dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi, lezzetlerin harmanlanmasını ve kıvamın mükemmel oturmasını sağlayacak. Dinlenmiş pastamızı Antep fıstığı ve taze frambuazlarla süsleyerek servise sunuyoruz. Bakın o kadar yumuşak ki adeta ağızda dağılıyor. Bu kadar pratik bir tatlıdan bu kadar derin bir lezzet çıkması gerçekten şaşırtıcı. Ancak tatlılarımızın lezzeti kadar sağlığımız da önemli. Bu tarif özellikle şeker içeriği yüksek bir tatlı. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar için porsiyon kontrolü hayati önem taşıyor. Hatta bu tarif için özel olarak şeker oranını azaltabilir veya stevia, eritritol gibi doğal tatlandırıcılarla denemeler yapabilirsiniz. Gluten hassasiyeti olanlar, un yerine glutensiz un karışımları kullanabilirler. Süt ve yumurta alerjisi olan izleyicilerimiz için de bitkisel süt ve yumurta ikameleriyle farklı denemeler mümkün. Unutmayın, her zaman kendi bünyenize uygun alternatifleri tercih etmelisiniz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, mutfağınızdan lezzet, sağlığınızdan huzur eksik olmasın.